Arkadaşlar, futbol takımımı kuracağım. Kimi oynatacağım? Kimi şeyde koyacağım? Yani bekletmede. Kimi de satacağım. Ronaldo. Ronaldo tabii ki de oynatacağım. Ronaldo oynatır. Modric. Modric sen sen biraz otur. Girersin sen. Hmm, Zaha. Zaha. Zaha da satarım ya. Para kazanırım. Zaha satarım, para kazanırım. Uuu, Pele. Pele bilmiyorum. Pele de satarım ya. Pele de satarım, evet. Bellingham. Aslında Bellingham iyi olur ya. Bellingham Bellingham'da oynatırım. Bellingham'da oynatırım. Yok artık ya. Haaland. Haaland sen de bekle, oynarsın. Tamam mı? Zidane. Zidane Zidane da satarım. Artık yaşlandı sanırım. Uuu, Lewandowski. Lewandowski oynarım. Oynar kesin. <laughs> Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler Real Madrid'e satarım onu da. Ronaldo tabii ki de, pardon, Messi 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 tabii ki de Messi oynar ya.